Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alalım ve bilgisayar çıktısı alalım. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlem yüksek tansiyon olanlar için yapılmış bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Sürekli yanımızdan ayırmayalım. Bu bir korumadır. Tabi her zaman sağlıksal boyutunu siz en ön seviyede tutun. Bu tamamen bir denemedir. Bana ulaşmak isterseniz ya da ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.